Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Sorularla öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Siyer dersinin sekizinci videosuna geldik. Diğer videoları da izlemediysen onları da muhakkak izle. Onar dakikalık kısa kısa videolar zaten. D H B T birde karşımıza çıkacak orta öğretim, ön lisans, lisans öğrencilerine yönelik ortak sorulardan oluşuyor bunlar. Ö S Y M tarzı, sarmal mantık, orijinal sorular. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlıyoruz. Bu videodaki kavramlara öncelikle bir göz atacağız. Gassaniler, Hireliler, Hilful Mutayyebin, Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tis'a, Petra, Nikah-ı Şigar, Fil Vakası, Hübel, Nesi, Fatıma binti Esed, Hubaşe, Süveybe, Abdümenafoğulları, Eşhuri Hurum, Hane-i Saadet kavramlarını bu video sonunda öğrenmiş olacağız inşallah. Gassaniler, Zukar Savaşı'nda Sasaniler ile karşı karşıya gelen, başta putperest olmalarına karşın sonradan Hristiyanlığı benimseyen, İslam öncesi Arap Yarımadası'nda yaşayan devlettir Gassaniler. Hazreti Ömer hakimiyetlerine son vermiştir. Hristiyanlık Yarımada'ya miladi dördüncü asırdan itibaren kuzeyde Suriye, güneyde Habeşistan üzerinden ulaşmıştır. Hicaz bölgesine ulaşamamıştır. Suriye yoluyla Arabistan'a ulaşan Hristiyanlar daha çok Suriye ile Hicaz arasındaki bölgede hayat sürmüşlerdir. Bu yüzden Hristiyanlık ancak Suriye bölgesindeki ve Irak'taki hangi devletler arasında yayılabilmiştir? Demek ki Hristiyanlığın yayıldığı devletlere bakacağız. Suriye'de ve Irak'ta. Suriye'de hangisi olabilir? Gassaniler, Lahmiler, Nabatiler, Tedmürlüler, Gassaniler, Sasaniler, Hireliler, Kindeliler, Mainiler, Sebeliler. Evet, cevabımız Gassaniler, Lahmiler olacaktı. Suriye bölgesinde Gassaniler hüküm sür-, sürmüştü biliyorsunuz. Irak'ta da Lahmiler diyebiliriz. Arabistan'da görünen en eski dinlerden biri olan Yahudilik, Filistin'den gelip Hicaz bölgesine sığınmak durumunda kalan Yahudiler vasıtasıyla Arap Yarımadası'na girmiştir. Özellikle Yesrib ve Hayber çevresine yerleşen Yahudiler Medine'de çeşitli kabileler oluşturmuşlardır. Yahudilik hem kuzeyde hem güney Arabistan'a girmiş olmasına rağmen Araplar arasında pek yayılmama sebebi hangisidir? Neden Yahudilik Araplar arasında yayılmamış? Bunun sebebini soruyorum. Arapların özgürlüklerine düşkün olmaması olabilir mi? Tam tersi değil mi? Araplar özgürlüklerine düşkündüler. Arapların güzide ve seçkin bir kul olması, bu daha çok Yahudiler için geçerli bir kuraldır. Bunu Araplar için söyleyemeyiz. Yahudiliğin milli bir din olması doğru mu hocam? Tabii ki doğru değil mi? Yahudi olabilmenin şartı neydi? Benim videolarımı izleyen hocalarım hemen diyecekler ki Yahudi bir anneden doğmaktır. Yahudiliğin şartı. Bu nedenle Araplar arasında Yahudilik pek yayılmamıştır diyebiliriz.
Hireliler, Lahmiler, altıncı yüzyılın sonlarında Hire, Nesturi Hristiyanlığının merkezi haline gelmiştir. Tarım ve hayvancılığın yanında uluslararası ticaretle uğraşırlardı. Hire ve Ember şehirlerinde Arap dili ve edebiyatı büyük gelişme göstermiştir. Hazreti Ebu Bekir döneminde Halid bin Velid tarafından fethedilmiştir Hireliler. Hilful Mutayyebin nedir? Miladi dört yüz seksen yılı civarlarında Mekke ve Kabe ile ilgili hizmetler konusunda çıkan anlaşmazlık sonucu aynı görüşte olan Kureyş kabilelerine birbirlerini desteklemek için bir kaba konulmuş güzel bir kokuya ellerini batırıp Kabe duvarına sürerek yaptıkları ittifak ve yeminden dolayı güzel kokulular anlamında Hülfül Mutayyebin denmiştir. Kütüb-i Sitte, Kütüb-i Tis'a, sahih ve güvenilir hadislerin büyük bir kısmını ihtiva eden altı hadis kitabına Kütüb-i Sitte diyoruz. üç eser ilavesiyle oluşan meşhur dokuz hadis kitabına ise Kütüb-i Tis'a denir. İki tane Camius Sahih var biliyorsunuz. Buhari'nin ve Müslim'in El Camius Sahihleri. Es-Sünen'de dört tane. Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, İbn Mace'nin de Es-Sünenleri, bunlar nedir? Kütüb-i Sitte'yi oluşturuyor. Buna üç kitap ilave edersek Darimi'nin Es-Sünen'i, İmam Malik'in El-Muvatta'sı ve Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned'ini ilave edersek dokuz kitap olmuş oluyor. Buna da Kütüb-i Tis'a deniyor. Tis'a biliyorsunuz Arapçada dokuz demek. Burada dikkat ettiysen hocam ne var? Mezhep imamlarından İmam Malik'le Ahmet bin Hanbel'in ikisinin kitabının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Petra, İslam öncesi dönemde Arap Yarımadası'nın kuzeyinde kurulmuş olan en eski devletlerinden biri olan Nabatiler Krallığı'nın merkezi sert kayalara oyulmuş ünlü Petra şehridir. Demek ki Petra Nabatilerin başkentiymiş. İslam öncesi dönemde Antik Petra kentini kendilerine başkent yaptılar. Hüküm sürdükleri dönem boyunca Roma İmparatorluğu ile çöl arasında tampon görevi üstlenmişlerdir. Arap Yarımadası'nın kuzeyinde kurulmuş olan bu devlet aşağıdakilerden hangisidir? Gassaniler, Hireliler, Nabatiler, Kindeliler, Tedmürlüler. Evet, beni dikkatli dinleyen hocalarım hemen cevabı yapıştırdılar. Nabatiler olacaktı. Antik Petra kentini kendilerine başkent yapmışlardı demiştik. İslamiyet öncesi Kuzey Arabistan'da kurulmuş olan devletlerden olan, zaman zaman Romalıların saldırılarına maruz kalmış, bazen de Romalılarla birleşerek Sasanilere saldırmış olan altı yüz otuz dört yılında İslam komutanı Halid bin Velid'e teslim olmuş devlet aşağıdakilerden hangisidir? Nabatiler, Tedmürlüler, Gassaniler, Hireliler, Kindeliler. Cevabımız Tedmürlüler olacaktı.
Nikahı şigar, iki erkeğin birbirinin velayeti altındaki kadınlarla karşılıklı olarak mehirsiz evlenmesi anlamına gelir. İslamiyet öncesi Araplar arasındaki nikah çeşitlerinden biridir bu. Fil vakası, Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere yola çıktığında en önde olan Mahmud adındaki filin Kabe'ye yaklaştığında yürüyememesi hadisesidir. İslam'ın doğduğu sıralarda iki takvim başlangıcı vardı. Bunu da unutmayalım. Bunlardan biri fil olayıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil olayından kırk elli gün takriben sonra doğmuştur değil mi? Fil olayı yılında doğmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğeri de Velid bin Muğire'nin ölümüdür. Bu iki takvim kullanılıyordu diyebiliriz. Fatıma binti Esed, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib'in hanımı, Hazreti Ali'nin annesidir. Fatıma binti Esed. Abdülmuttalib'in vefatından sonra Peygamberimiz onların yanında kalmış, uzunca bir süre birlikte yaşamışlardı. O süre içerisinde Fatıma validemiz onu kendi çocuklarından ayırt etmemiş, her şeyiyle bizzat ilgilenmişti. Hubaşe nedir? Mekke'nin önemli panayırlarından birisidir. Hubaşe panayırı, ticari faaliyetlerinin yanı sıra diğer panayırlardan farklı olarak esirler burada yakınları tarafından fidye ödenerek kurtarılır. Haklarında kısas uygulamasına karar verilen katiller burada cezalandırılırdı. Süveybe, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda ilk emziren kişidir. Ancak esas olarak süt anneliğini biliyorsunuz Hazreti Halime yapmıştır. Süveybe peygamberimizi emzirdiği için peygamberimiz amcası Hazreti Hamza ile süt kardeş olmuştur diyebiliriz. Nesi nedir? Cahiliye döneminde hac en yaygın, köklü ve düzenli bir ibadetti. Araplar güneş ve ay takvimi farklılığından kaynaklanan sebeplerle nesi yaparak, yani ihtiyaç halinde yıla bir ay ilave ederek hac mevsimini her sene ilkbahar veya yaz aylarına denk getirirlerdi. Buna nesi diyoruz. Abdümenafoğulları İslamiyet'in zuhuruna kadar sikaye, rifade ve kıyade görevlerini yürüten kabiledir. Peki hatırla hocam, sikaye görevi neydi? Hacılara su ikram edendi. Peki rifade, bu da yiyecekle değil mi? Hacıları doyurmakla görevli, onların gıdalarıyla görevli kişilerdi. Peki kıyade neydi hocam? Kıyade de ordu komutanlığıydı diyebiliriz.
Mekkelilerin en önemli geçim kaynağı ticaretti. Şehrin coğrafi konumu ve iklimi sakinlerine ticaret dışında pek bir seçenek bırakmıyordu. Bu sebeple Mekkeliler sürekli olarak komşu ülkelerle ticaretlerini arttırmanın yollarını aramışlardır. Abdümenaf'ın oğullarından olan Şam'da Bizans Kayseri ile görüşmüş, onlara daha ucuz elbise ve deri karşılığında yol güvenliklerinin sağlanmasını talep eden kimdir? Haşim, Muttalip, Abdullah, Abdüşems, Nefel. Evet, cevabımız Haşim olacaktı. Peki diğerleri? Muttalip de bu da Yemen'de benzer bir anlaşma yapmış. Abdüşems Habeşistan'la, Nefel de Irak'ta bu tarz anlaşmalar yapmışlardır. Eşhur-i Hurum nedir? Cahiliye döneminde savaş yapmanın yasak olduğu aylara denir. Bu aylar Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce ayıdır. Hane-i Saadet nedir? Mescid-i Nebi'nin yanında Peygamberimiz ve hanımlarının barınmaları için yapılan odalara Hane-i Saadet denir. Ayrıca oda, odalar anlamında hucurat kelimesi kullanılır biliyorsunuz. Hucurat sur-, suresi de var. Odalar anlamında bir kelimedir. Onu da ek bilgi olarak vermiş olalım. Hübel nedir? Kabe'de bulunan Hübel putların en büyüğü, en büyüğü olup Kureyş'in en önemli putu idi. Kırmızı akikten insan suretinde yapılmış bir puttu. Amr bin Luhay tarafından Suriye'den Mekke'ye getirilirken sağ eli kırılmış, Kureyş müşrikleri ona altın bir el takmışlardı. Peygamber Efendimiz de haksızlıklara karşı koymak için amcası Zübeyir ile bu topluluğun içerisinde bulunmuştur. Bu grup kurulurken insanlar kendi aralarında yemin ettiler. Yemin yapıldıktan sonra yeni katılıma açık olmayan bu grup son üyesinin Emeviler döneminde ölümüyle tarihe karışmıştır. Hakkında bilgi verilen grup hangisidir? Muahalat, Hılful Fudul, Muhadram, Ficar, Kardeşlik. Evet, cevabımız Hılful Fudul olacaktı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yalnız bir müjdeyi vermeden geçmeyeceğim. Beklediğiniz nihayet D H B T hazırlık kitabım sorularla öğreniyorum. Dede Yayınları'nın güvencesiyle, Arif Hocam'ın yirmi altı tecrübesiyle artık hizmetinizde diyebilirim. Tükenmeden bunu sipariş edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum.